Barış mı yoksa Adilhan mı? Bakın 8 Ocak Çarşamba günü Survivor'a veda eden yarışmacı hangisi oldu? Herkesi şok eden o sonuç ne? Son ana kadar ucu ucuna gitse de maalesef ki bir yarışmacının Survivor hayatı bitti. Acun Ilıcalı hangi detaya çok fazla kızdı? Sunucu Murat'ın müdahalesi sonucunda hangi yarışmacının hakkı yendi? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da 3 tane dokunulmazlık oyunu oynanıyor. Ve bunların en çoğunu kaybeden takım bir aday daha söyleyerek 4 tane aday çıkartıyorlar. Dün Efecan ve Batuhan elenme adayı olmaktan kurtuldular. Ve bugün elenme adayı olan isimler Barış ve Adilhan oldu. Durum böyle olunca gerçekten kimin kazanacağı son ana kadar belli olmadı. Bildiğimiz gibi maalesef ki şu an Survivor'ın en başarısız iki tane erkek yarışmacılarından birisi Barış, diğeri ise Adilhan. Tabii ki mavi takımda bir Kaan Kazgan gerçeği de var. Fakat kırmızı takımın en kötü iki tane yarışmacısı. Durum böyle olunca da bu hafta pota pek de haksız ya da adaletsiz oldu denemez. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu hafta elenerek Survivor 2025'in sondan ikincisi olan yarışmacı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutma.